Seneye damgasını vuran Lucas Torreira ve Devrim Özkan aşkı 2025'in ilk aylarında bitmişti. Ancak çift bu kez 2025 yılının yaz aylarında karşımıza çıktı. Birlikte Bodrum'da tatil yapan çift bu görüntülerden çok kısa bir süre sonra yeniden birbirlerini Instagram'dan takipten çıktı ve yollarını ayırdı. Ayrılık kararı aldığı Lucas Torreira ile 2 Ağustos tarihinde barışma kararı alan fakat daha sonra ayrılan Devrim Özkan, "İlişkim yok, şu anda çok iyiyim" yanıtını vermişti. Geçtiğimiz günlerde ise bir dargın bir barışık çiftten Torreira bomba bir açıklama yapmıştı. Torreira, Gel Konuşalım programında Ece Erken'e konuştu. Erken şu ifadeleri kullandı: "Lucas Torreira bana ulaştı ve buradan belki ilk kez söyleyeceğiz. Asla hiçbir kızla alakası olmadığı gibi Devrim Özkan'a deliler gibi aşık. Bazı hatalar yapılmış ilişkide, yeni bir sayfa açmak istiyor. Hayatımın aşkı olsun diyor Lucas Torreira." Evlenmeleri beklenen çift, son 2 yıl içinde üçüncü kez ayrılık kararı almıştı. Futbolcunun bu açıklamalarının ardından sürpriz bir gelişme yaşandı. Ünlü futbolcu Devrim Özkan'ı yeniden takip etmeye başladı. Özkan, Torreira'nın takibine henüz dönüş yapmadı.